Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin Hector köpeğiyle beraber markete yollandı ve gördüğünüz gibi markette birçok yerlere gitmiş oldu ve gezdi dolaştı ve çok güzel görüntüler ortaya çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, çok şeker, çok şirin Kerem Bürsin'in köpeği olan Hector'u görüyorsunuz ve çok güzel görüntülerle ekranlara yansımış oldu. Her yanı gezip dolaşan Kerem Bursin köpeğiyle beraber markete gitti, oradan da diğer pazarlara gitti ve kamera arkası görüntüleri de sizler için paylaşmış olduk. Herkes tarafından güler yüzle karşılanan muhteşem oyuncumuzun süper karelerini sizler için getirmiş olduk.